Merhaba arkadaşlar, geliştiren test 66'dayız. İlk sorumuz. Bir I ışık ışınının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekli gibidir. Buna göre ortamların kırılma indisleri NX, NY ve NZ arasındaki ilişki nedir? Hatırlayalım. Işık az yoğundan çok yoğuna girerse normale yaklaşır. Bakın buraya bak, X'ten gelirken normalini çizim tahmini olarak gördüğünüz gibi yaklaşmış. Şuradan da anlayabiliriz. Gitmesi gereken doğrultusu buydu. Bu tarafa doğru saptığı için normale yaklaştı. Y'den Z'ye gelirken arkadaşlar bakın ne oldu? Normalden de uzaklaştı. O halde Y büyüktür X diyebilirim. Y büyüktür Z. Y hem X'ten hem de Z'den büyük. X ile Z arasındaki ilişkiyi şuradan anlayacağız. Işığın sapma miktarı ne kadar fazlaysa indisler arasındaki fark o kadar fazladır. Y ve Z arasındaki sapma, bakın Y'den Z'ye geçerken oluşan sapma daha fazla. Demek ki Z daha küçük. O halde Z X'ten küçükse Y büyüktür X, o da büyüktür Z şeklinde. Bakıyorum küçükten büyüğe doğru sıralama var. Z küçük olacak. Sonra X, sonra da Y gelecek. Cevap C seçeneği olur. İkinci sorudayız arkadaşlar. Bir ışık ışınını I ışık ışını X, Y, Z saydam ortamlarından izlediği yol şekli gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X'ten Y'ye geçerken dik gelen ışık kırılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla ortamlar ne olursa olsun, ister eşit olsun ister farklı olsun, dik gelen ışın kırılmadığı için X ve Y'yi karşılaştıramam. Y'den Z'ye geçerken bakıyorum tahmini olarak şöyle bir normal çizdiğimde normalden uzaklaştığını görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Y de Z'den büyüktür diyebiliyorum. Karşılaştıralım. İfadeleri okuyalım. X ortamının kırılma indisi Y ortamının kırılma indisine eşittir diyor. Kesinlikle bir şey diyemiyoruz dik geldiği için. Y ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisinden büyüktür. Evet, normalden uzaklaştığı için diyebiliyorum. X ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisinden büyüktür. X'i ne Y ile ne de Z ile karşılaştırabilirim. O halde cevap B seçeneği olur. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Bir I ışık ışınının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın Y'den gelen bir ışın Z'ye geçerken normalden uzaklaşmış. Demek ki Y Z'den büyüktür.
Y'den gelen bir ışın X'e geçememiş. Tekrar tam yansıma yapmış. O halde tam yansımanın zaten gerçekleşebilmesi için ışık çok yoğun ortamdan gelmesi gerekiyordu. Y de büyüktür X diyeceğiz. Peki X ile Z arasındaki ilişki neydi? Gitmesi gereken yön bu iken bakın ışığımızın veya ters çizim, bakın ışığımız buradan geliyor. Fark etmez aslında, yönünü değiştirebilirdik. Böyle gitmesi gerekiyorken bu kadar bir sapma yaşamış bakın. Böyle gitmesi gerekirken de bu kadar bir sapma oluşmuş. O halde X ile Y arasındaki fark daha büyük. X daha küçük. X, Y büyüktür Z, o da büyüktür X diyeceğim arkadaşlar. X ortamının kırılma indisi Y ortamının kırılma indisinden küçüktür. Evet, doğru. Y ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisinden büyüktür. Evet, doğru. X ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisinden büyüktür. Hayır, küçüktür diyecekti. Yanlış. 1 ve 2 D seçeneği cevabımız. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Bir ışık ışının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekilde gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada büyük ihtimal alfa küçüktür teta diyecekti arkadaşlar. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi burada görüyoruz ki Y ortamında gelen bir ışın tam yansıma yapmış. Y kesinlikle X'ten büyüktür. Y sınır açısıyla gitmiş Z'ye geçerken yine Y kesinlikle Z'den de büyüktür arkadaşlar. X ortamının kırılma indisi Y ortamının kırılma indisinden küçüktür. Doğru. Y ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisinden büyüktür. Doğru. X ortamının kırılma indisi Z ortamının kırılma indisine eşit değildir. Çünkü ışığın sapma miktarları farklıdır. Dolayısıyla bakın biz şuradan anlayabiliriz arkadaşlar. Işık böyle gitmesi gerekiyordu. Böyle saptı. Böyle gitmesi gerekiyordu. Teta kadar saptı gördüğünüz gibi. Sapma miktarları farklı. Dolayısıyla burası teta kadar saptı ama burası alfadan daha büyük saptı. Evet. Dolayısıyla olabilir de olmayabilir de. Çünkü bakın alfa küçüktür dedik ya. Alfa buradaki sapma miktarı alfadan büyük. Pek büyük olduğu için bunların kesinlik bir ifadesi yok. Cevabımız zaten 1 ve 2 oluyor. D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sorudayız. Bir Ö ışık ışının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz ortamlar arasındaki çizgi paralel. Dolayısıyla bu ışık düz gelirken buraya dik gelmemiş oluyor. Eğer böyle dikey olsaydı yatay olan bu ışık dik gelecekti. Dik geldiği zaman X ve Y'yi karşılaştırmamız mümkün değildi. Belli bir açıyla gelen X Y'ye kırılmadan geçtiğine göre X kesinlikle Y'ye eşittir arkadaşlar. Ama Y, Z arasında bunu söyleyemeyiz. Bakın buraya tahmini olarak şöyle bir normalimizi çizdiğimizde görüyoruz ki normale yaklaşmış. Dolayısıyla Z de Y'den büyük diyebiliriz. Aynı zamanda Z X'ten de büyük diyebiliriz. X, Y ortalamalarının kırılma indisleri aynıdır. Doğru. Y ortamının kırılma indisi Z ortamından büyüktür. Hayır, küçüktür. Yanlış. X ortamının kırılma indisi Z ortamından küçüktür. Evet. Burada yazdım. Doğru. 1 ve 3 cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 6. sorudayız. Bir I ışık ışınının X, Y, Z saydam ortamlarından izlediği yol şekli gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz ortamlar arasındaki sınır, yani iki ortamı ayıran çizgi birbirine paralel. X'ten gelen bir ışın şöyle tahmini olarak normali çizersek bakın böyle gitmesi gerekirken normale yaklaşmış. Y X'ten büyüktür. Y ortamından gelen bir ışın bakın tahmini çizdiğimizde böyle gitmesi gerekiyordu. Bakın normalden uzaklaşmış. Y de Z'den büyüktür arkadaşlar. Evet, bir daha söylüyorum. Bakın X'ten gelen bir ışın böyle gidecekti. Normale yaklaştı. Y X'ten yoğun oldu. Y'den gelen bir ışın böyle gitmesi gerekiyordu. Doğruldu ama normalden uzaklaştı. O zaman Y de Z'den büyük. X ve Z ortamlarının indisleri birbirlerine eşittir diyemiyoruz. Onu şuradan diyebilirdik arkadaşlar. Söylüyorum. Bu ışınlar birbirlerine paralel olsaydı, paralel yüzlü bir ortamdan geçerken gelen ışınla çıkan ışın birbirlerine paralel olsaydı arkadaşlar, ki burada görüyorsunuz 1, 2, 3, 4'e 1, burası öyle gitmemiş, daha büyük bir açıyla gitmiş, paralel değil. Bu yüzden de X ve Z birbirine eşit diyemiyoruz. Y <clears throat> X'ten büyüktür, doğru. Y Z'den büyüktür, doğru. Cevap D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Kırılma indisleri birbirinden farklı. X, Y, Z saydam ortamlarında I1, I2 ve I3 ışık ışınlarının izlediği yol şekli gibi görülmüştür. Buna göre hangi ışıkların izlediği yol doğru çizilmiştir? Yarım küre, cam küremiz var arkadaşlar. Bunun merkezinden gelen ışınlar, merkezine geçmek üzere gelen ışınlar dik olarak gelir ve kırılmaz bakın. Şu iki ışın dik gelmiş, dik geçmiş. Dolayısıyla 1 kesinlikle doğru, kırılmayacak. Z dik olarak geldiği için kırılmadı. Buradan sonra giderken kırıldı. Tabii ki uzaklaşabilir de Yaklaşabilirdi. Ortamlar birbirinden farklı olduğu için I2 de doğru. I3'e bakalım arkadaşlar. Burada bakın şuradan çıkarken tam buradan Z ortamına çıkarken kırılması lazım. Y ve Z aynı ortam olsaydı kırılmazdı. Ama burada dedi ki birbirinden farklı. O halde kırılması lazımdı. Yani buradan gelirken ya normale yaklaşacak ya da normalden uzaklaşacak şekilde doğrultusu değişecekti. 3 yanlış. 1 ve 2 cevap C seçeneği olur. Evet, 9. sorudayız. Bir cisimden çıkan tek renkli olan I ışık ışını X, Y, Z saydam ortamlarında şekilde gibi yolu izleyerek K noktasına çarpıyor. Işık ışınının L ortamına çarpmasını sağlamak için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir diyor. Şimdi bakalım, şuraya bir normal çizelim arkadaşlar. Işık ışınımız normalden uzaklaşmış. Yani çok yoğundan NX'imiz çok yoğun, az yoğuna geçmiş Y'ye. Şimdi hatırlayalım. Ortamlar arasındaki farkı azaltırsak kırılma azalır. Yani ışığın sapması azalır. Biz burada L'ye çarpmasını istiyorsak ortamlar arasındaki farkı azaltmalıyız. Yani Y küçüktü, Y'yi ya biraz büyüteceğiz. X büyüktü, X'i biraz küçülteceğiz. X'i azaltmak doğru, Y'yi artırmak doğru. H yüksekliğini artırmak nasıl bir sonuç doğurur ona bakalım. Bakın şöyle H yüksekliğini biraz daha şöyle yukarıya K seviyesine aldığımızı düşünelim arkadaşlar. Buradan gelen ışını bakın. Buraya ne yapar? Daha küçük bir açıyla düşer. Daha küçük bir açıyla düşünce kırılma açısı şu R, o da küçülür. Küçülünce de I ile buraya çarpacaktır arkadaşlar. Yani kırılma kanununda biz gelme açısını küçültürsek kırılma açısı da küçülür. Yani doğru orantılıdır. Dolayısıyla derinliği artırdığımızda daha az kırılacağı için burada bu şekil tam doğru olmadı. Çünkü ben x'in derinliğini artırırken y'ninkini azaltmış oldum. Halbuki aşağı doğru bunu derinliğinin artacağını düşünelim arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya düştüğünde tekrar düzeltiyorum bakın. Tekrar şuradan aşağıdan aldığımızda biz buradan ışını daha az bir açıyla gideceği için daha az kırılacağı için L'ye düşecektir buradan gelen ışınımız bakın. Yani şunu demek istiyorum tekrar, gelme açısını küçültünce kırılma açısı da küçülecek ve L'ye düşecektir. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olur.